<coughs> Bu e, sermaye biç- biçimiyle birlikte cenin du- duygusunun da e, hadım edilmesi gerekiyor. E, e, cenin duygusu yani kendi içinde sürekli, yani kendisini sürekli tekrar eden ya da e, e, bir cünsle, sınırsız bir keyifle gerçekliği sürekli olarak tahrip eden, bu iki şeyi içeren bu cenin du- du- duygusu eğer toplumsal bir boyuttaysa e, o zaman bütün bir toplum nasıl hadım edilecek diye bir soru ortaya konmalıdır. Tabii böyle bir bu tür sorularla karşılaştığımız zaman yani düşünce çok ciddi bir krizle karşı karşıya kalıyor. O yüzden insanlar genelde bu tür yani, yani dış sınıra işaret eden bir şeyle e, e, yani o dış sınırlara, yani düşünceyi dış sınırlarına, yani en dış sınırına vardırmak istemiyor yani. Bu biraz böyle şey, şöyle güzel bir metafor var. Zizek okurken görüyorum o şeyi, cümleyi. Gırtlaktaki kemiktir yani. Yani bu tür sorular, yani gerçekleştirmesi imkansız gibi görünen bu tür, bu tür biçimsel sorular adeta işte gırtlağa batırılan e, şey e, kemik gibi bir şeydir. E, herhangi bir küçük bir açıklama, şu bu e, bir açıklama her durumda yetersiz kalıcı, kalacaktır. E, bizden büyük bir sıçrama gerçekten, yani büyük bir sıçrama gerçekleştirmek zorundayız bu soruyu yanıtlayabilmek için yani. Yani tamam, üretim araçlarının e, e, toplumsallaştırılması, sınıflı toplumların ortadan kaldırılması e, zaten bunun kendisi de aynı zamanda bir, bir anlamda yani gırtlaktaki kemiktir yani, en dış, yani en şey, düşüncenin en uç sınırlarına varan bir şeydir. Ama düşünmek de böyle bir şeydir. Yani felsefi düşünce tam da gırtlaktaki, yani gırtlağa kemik batırma e, becerisidir yani. Yoksa öteki türlü çok küçük böyle tali, ikinci sınıf yani hep e, fikirler üretip dururuz. Dolayısıyla köke inemediğimiz için de problemler var olmaya devam eder. Yani kısmen belli bir dönem bir, bir üstünlük elde edilir, bir çözüm üretilir. Ama yine problemle yani karşılaşırız. E tabii yani bu cenin duygusunun, yani bu şeyin bir sınırlandırılması gerekir. Yani bu sınırsızlık iç, içinde hareket eden e, grupların, sınıfların, bireylerin e, ortadan kaldırılması gerekir. Yani bir sınırlandırma hareketidir yani o işte cüyünse bir sınır yani çizebilmemiz gerekiyor yani. Onun da onun ona sınır koymak, onun ortadan kaldırılması olacaktır. Yani, e, <clears throat> E bu nasıl yapılacak tabii? Yani ama soru bu. Yani bu işte e, yani bütün bir toplumun bir anlamda yani psikanalizden ge- yani geçmesi gerekiyor. Şey de yapılabilir. Yani bireysel olarak işte doktor, analizler yapıyor falan ama yani bütün bir toplum nasıl yani şey, e, analizden geçecek? E bunun için de bambaşka bir şey düşünmek zorundayızdır. Yani e, yani ütopik bir fikre e, ihtiyaç vardır. E, teorisyenler bu şeye geldiği zaman, yani buraya geldikleri zaman duruyorlar. Yani o te- teorik çalışmaların hepsi şey yapıyor yani. E, e, henüz var olmayanı düşünemiyorlar. Çünkü teori işte var olanı incelediği için e, var ol, henüz var olmayan o şeyi düşünme becerisine sahip değiller. Orada susuyorlar yani. E, hatta şey Zizek'in mesela ideolojinin yüce nesnesinde Sohn-Rethel'dan bahsediyor. O mübadele ilişki, o e, mübadele soyutlamasıyla hesaplaşıyor. E, kabul de ediyor. Fakat o Sohn-Rethel'ın bütün o akıl yürütmelerinden sonra en son işte pasajında Zizek işte yani mübadele ilişkilerinin olmadığı bir dünya ortaya çıkıyordur. E, e, düşünce buraya geldiği zaman artık diyor yapacak bir şey yok. Yani burada felsefe yapılamaz artık diyor. Yani mübadele ilişkilerinin olmadığı ya da mübadele biçiminin ötesinde neler olabileceğini e, felsefe yani düşünemez deyip Zizek orada geri adım atıyor. O karanlığa e, giremiyor. Yani e, mevcut elindeki e, kavramsal bir birikimle e, o bilinmeyen dünyanın ne olabilir, yani mübadele ilişki, mübadele ilişkilerinin dışındaki bir dünyanın ne olabileceğini düşünmeye çalışmıyor hiçbir zaman. Düşünce burada durur diyor. Ama yani işte o yani kullandığı o şeyi ona karşı kullanabiliriz. Yani gırtlaktaki kemik budur işte yani. Hani, yani tam da gırtlaktaki kemik tam da orayı düşünmektir yani. Yani kişi e, o en aşılmaz olan soruyu önüne koyarak yani aslında özne oluyordur. Yani aslında o önermenin de yani kullanılma amacı o yani. Ee, eğer öyleyse o zaman felsefenin de kendisini en aşılamaz gibi görünen o soruyu önüne koyup oradan felsefe yapması gerekir ama yapmıyorlar. Yani hep var olanı inceliyorlar. Ee, incelemekle yetiniyorlar. <clears throat> Jameson da bir yerde mesela şey diyor. E, İşte bizi diyor beş yüz yıl boyunca uğraştıracak bir yığın sanat eseri, üslup vesaire üretilmiştir. Ee, sanatçılar yani dünyanın nasıl değiştirilebileceğini, yani yeni bir üslup geliştirmektense zaten dünya kadar üslup geliştirilmiştir. Ee, yeni bir üslup geliştirmektense dünyanın nasıl kurtarılacağını düşünseler iyi ederler diyor. Güzel. Ama niye teorisyenler bu hikayeye dahil değil? Yani teorisyenlerle sanatçılar farklı iki evrende mi yaşıyorlar da sanatçıların bu görevi oluyor da teorisyenler bu işe bu iş üstlenmiyor? Çünkü te- teori diyeceksiniz. İşte o var olanı inceliyor. Bana kalırsa te- teorinin de yani işte yani, e, e, yani nevrotikleştiği yer burası yani. Hani, e, kendi alışkanlığından yani vazgeçip de henüz var olmayanın yani teorik olarak e, henüz var olmayanı teorik olarak inceleyemiyor. Yani orada bana, bana kalırsa teori de yani nevrotik bir direnç sergiliyor. Bu arada sanatçıların da böyle bir şey yap, yani yapmak gibi bir yetenekleri var mı yok mu? Daha önce yapmışlar mıdır? O da çok problemli bir alan yani. Ee, ama tabii ki yani bu teoriyle de birlikte yani teorinin de işin içine girerek yapmak zorunda olduğu bir şeydir. Yani bu sadece sanatçılarla sınırlı bir şey olduğunu düşünmüyorum yani açıkçası. Dolayısıyla soru tabii ki yani bu cenin duygusunu yani e, bu toplumsal ölçekteki bu e, istek bozukluğunu Dil hapishanesinde falan James'ın da bu vardır işte Lacan üzerinden bir mutlak tatmin e, meselesini anlatırken bu kelime karşımıza çıkmıştır. Çevirmenin e, başarısı mıdır? Yani güzel bir seçimi midir? Yoksa James'ın mı bilemiyorum. E, istek bozukluğu. Yani hayat hiçbir zaman için size o mutlak tatmini verecek bir şey değildir. Eksiğimizi yani kabul ederek yani bu e, kısmi tatminle yaşamayı kabul et, etmemiz yani gerektiğiyle ilgili o bir pasaj var Lacan'la ilgili James'ın. Orada yani geçer bu istek bozukluğu. Ee, bu cenin duygusu dediğimiz bu istek bu bozukluğunu e, ortadan kaldırmamız gerekiyor. Yani hadım edilmelidir aslında bu. Yani, e, bunu yani ortadan işte yani Ütopya'yı düşünecek olan kişi <clears throat> hem üretim araçlarının toplumsallaştıracağını, nasıl toplumsallaştıracağını düşünür, düşünürken aynı zamanda bu ruhsal yapıyla ilgili bu problemi de e, yani eş zamanlı bir şekilde çözmek zorundadır.
İkisi aynı zamanda, ikisine de yanıt verebilecek bir şey olmalıdır diye düşünüyorum yani. Yani bu bence yani işe göre yer değiştirmektir. Yani e, istisnasız herkes işte belli zaman aralıklarıyla e, bir işten başka bir işe yer değiştirirse o zaman zaten kişinin kendini tekrar etme imkanı olmaz. Aynı zamanda işte bir sınırsız bir keyifle de herhangi bir grubun diğer topluluklar üzerinde sınırsız bir keyifle hareket etme imkanı da olmaz. Problem bu şekilde ortadan kaldırılabilir diye düşünüyorum.